Burada böyle bu sıfattır diyorum bazen, bu şudur budur. Öğrenci kardeşlerim de takip ediyorlar. Bunu onun için takip eden başka medreselerdeki talebe kardeşlerimiz var. Onlar da anlasın diye böyle onlardan bahsediyorum. Diyeceksiniz ki hocam yani biz de işte fail mef'ul onlardan bilsek ne fayda olur diye. Kardeşlerim şimdi hasta kendileri, Allah Teala hayırlı şifalar ihsan eylesin. Mahmud Efendi Hazretlerinden Arapça ilk kelimeyi ben ondan öğrenmiştim. Bir ağabeyim vardı. Medresede okuyor, ayrılmıştı. İşte ben de 5 yaşlarındaydım. Her yıl gelirdi, Emrül Maruf'a gider. Bizim evde de elhamdülillah kalırdı. Babama sordu, dedi ki gülerek, tebessüm ederek, Ferre yefirru firar. Nerede o dedi? Yani mazi, muzari, mastar. Şimdi onun çekimini 5 yaşında orada öğrendim. Birisini soruyor, tebessümle soruyor. Nerede o kaçak diyor. Ama onu sorarken 5 yaşında bir çocuğa fiili mazi, fiili muzari onu da orada ezberletiyor işte. Öyle usulü vardı. Derdi ki herkes okusun. Arapça Rabçadır. Kur'an-ı Hakîm'in dilidir.